Merhaba, Cepte Psikiyatri'de bir aradayız. Amacımız internetteki kirli bilginin yerine doğru tıbbi bilimsel bilgiyi koymak, doğru tıbbi bilginin bir koruyucu hekimlik uygulaması olarak yayılmasını sağlamak, internet üzerinden, ekran üzerinden, telepsikiyatri yoluyla hasta görmenin ne kadar kolay olabileceğini kanıtlamak. Bugünkü konumuz patolojik kıskançlık, aşırı kıskançlık, patolojik jaluzi adlarıyla yer bulan bir hastalık. Aslında ayrı bir sendrom değil. Eskilerin, Shakespeare'in ünlü oyunundan Othello sendromu dediği, nedensiz bir şekilde partnerinden aşırı kıskanma, partnerini aşırı kıskanan kişilere verdiğimiz ad. Eskiler adına Othello sendromu diyormuş. Ve romantik isimleri seviyorlar. Burada ne oluyor? Kişi kadın ya da erkek fark etmez. Partnerini anlamsız bir şekilde kıskanıyor. Bunun için kafası sürekli bununla meşgul oluyor. Abartılı ve anlamsız yöntemler geliştiriyor. Cep telefonuna program yüklüyor. Arabaya dinleme cihazı koyuyor. Evin kapısına çıkışına işaretler koyuyor. Aletler geliştiriyor yani bunun için. Bildiğiniz jaluzi perde adını bu patolojik jaluzideki Latincedeki jaluziden alıyor. Çok kıskanç bir İtalyan koca perdeyi tamamen açmasını istemediği ve karısının dışarıdan görünmesini istemediği için o perdeyi icat etmiş. O yüzden adı kıskanç perde, jaluzi perde. Ne kadar doğrudur bilmiyorum ama perdenin adını kıskanç bir tür tip perde olduğunu, yani arkadaki kişiyi göstermeyen türde bir perde. Bu tip kafaları bunlarla meşgul oluyorlar. Peki ne yapıyorlar? Kardeşinden kıskanabiliyor kişiyi. Konu komşu filan zaten sıkıntı. Eve giren çıkan iş arkadaşları, kendi kardeşinden kıskanabiliyor. Kadın ya da erkek fark etmez. İş yeri vesaire zaten çok büyük bir sorun. Anlamsız ithamlarda bulunabiliyor. Yani o kadına baktın mı? Bakmadıysan niye kafan o yöne döndü? Bakmak mı istedin? Gibi tuhaf tuhaf sorular olabiliyor. Kadınlar için söyleyeyim. Kadınlarla baş etmesi daha zor. Paranoid kişilik ya da patolojik kıskançlıkları olduklarında. Aslında bunlar bir tür paranoid kişilik. Ama daha çok sadece eşleriyle ilgili. Ama yine de paranoid kişinin özelliklerini gösteriyorlar. Aşırı mantık gütme, aşırı kurgu, duygularını çok iyi kontrol etme, kolay arkadaşlık kurmama gibi reaksiyon formasyon dediğimiz yöntemleri, savunma mekanizmaları kullanma gibi pek çok özelliği de gösteriyorlar. Erkekse biraz daha zor ayırt ediyoruz. Çünkü bizim kültürümüz tuhaf bir şekilde buna yatkın.
Türk kadını da tuhaf bir şekilde bunu sevgi olarak adlandırıyor. Yani patolojik kıskançlık başlangıcında özellikle Türk kadını tarafından sevgi olarak adlandırılıyor. Hatta kıskanmamanız bir sorun olarak algılanabiliyor. Domuz eti yemiş diye bir tabirimiz vardır bizim. Kıskançlığı imrenmeden ayırıyorum hep, olumlu kıskanmadan. Bu yine tabii ki bir kıskançlığınız olabilir. Kendi alanınızı, evinizi, yaşam biçiminizi, partner ilişkinizi korumak için. Fakat patolojik kıskançlıkta ilişkiyi bloke eden, kişinin tüm yaşamını işgal eden, tüm zaman ve enerjisini çalan bir durum söz konusu. Yani ortalıkta herhangi bir gerekçe yokken kişinin tüm enerjisini buna vermesi söz konusu. Tabii ki yakaladığınız bir mesaj ya da birinin açıkça bir teklifi ya da benzer bir kuşkunuz olur. Bunun somut kanıtları olur. Bu noktada siz hesap sorma hakkına sahipsiniz. Bir dakika, ne oluyor deme hakkına sahipsiniz. Bundan bahsetmiyorum. Ama bir kişiyi baldızınızdan kıskanmanız, bir eşinizi işte yeğeninden kıskanmanız falan çok makul ve mantıklı değil. Dizilerde ne olursa olsun. Bu noktada hani yaptığınız şey zaten kendi ilişkinizi fazlasıyla bozuyor ve kırıcı oluyorsa ciddi sıkıntılar var. Bu çok abartılı olabiliyor bu kıskançlık. Şöyle bir örnek anlatayım. Hani adam yoruluyor, kendini, yani ev temizliği yapıyorlar. Kendini yatağa atıyor. Sonra eşi geliyor, diyor ki sen bana benim yanıma yatma mı demek istiyorsun? O yüzden mi yan yattın? Yani niye düz uzanmadın, yan yattın diyor. Ya da bunun gibi örnekler. Böyle karşı taraf apartmanda birisinin çocuğu oluyor. Adını uyduruyorum, Elif koyuyor. Ve koca diyor ki senin için mi koydu? Karısının adı da Elif. Yani bu ne bilinebilecek, yani doğrudan bir temasları yok. Merhaba merhaba dışında ilişkileri yok. Yani ama o kadar kuruyorlar ki bunu ve hayatı çekilmez hale getiriyorlar. Buradaki çok büyük sıkıntı dediğim gibi kültürün bunu normal kabul etmesi. Ve normal kabul ettiğinde ister paranoid kişilik ister patolojik kıskançlık olsun, kişi bunlara uymaya başlıyor. Bir süre sonra kadın da böyle yaşıyor. Ve 10 yıl boyunca böyle yaşadıklarını görüyoruz. Bunu normal kabul ediyorlar. Fakat bu normal değil. Bu noktada Türk kadının kendini değiştirmesi lazım. Türk kadının kendini düzenlemesi lazım. Konuşalım.
Ne yapılabilir? Bu paranoya beyindeki dopamin salgısıyla çok ilişkili olduğunu düşünürüz. Ve bunu azaltan ilaçlar bunu azaltıyorlar. Patolojik kıskançlığı azaltıyorlar. Çok basitçe yani. Siz en kıskanç adamı getirin, iki nörodolü çakalım. Yani uzun etkili enjeksiyonlarımız var bizim. Kasılması olursa veririz karşı ilacını. Yan etkisi varsa düzeltiriz. Ama şu garanti, yani 6 hafta sonra o kıskançlıktan hiçbir eser kalmayacak. Çok basit bir şey bu. Buradaki sadece saf kıskançlıktan bahsediyorum. Saf kıskançlıktan. Yani öfkeyle beraber olanından <clears throat> ya da başka bir şeyden bahsetmiyorum. Saf kıskançlıktan bahsediyorum. Bu yüzden başka bir şeye gerek kalmayabiliyor. Ama bu antisosyal kişilik, bu sosyopatik kişilik, narsistik kişilik gibi başka yöntemler olabilir. Böyle şeyler olduğunda çok daha vahim olabiliyor, çok daha sıkıntılı olabiliyor süreç. Peki bu duruma düşmemek için ne yapalım? Eğer gerçekten kıskanılmaya tahammül edemeyen biriyseniz, rahat büyütülmüş biriyseniz, nişanlılık evresinde evliliğiniz başında anlamsız yasaklar geldiğinde, anlamsız süreçler geldiğinde lütfen o zaman hayır deyin. Anlamsız süreçlere hayır deyin. Anlamsız süreçlere hayır demediğiniz sürece büyük sıkıntı çekersiniz ve büyük acı yaşarsınız gibi geliyor bana. Bu olmadığı zaman yaşamınızı sürdürmek size mesela partnerimden ayrılmayı gerektirir mi? Bu patolojik kıskançlıklar cinayetlere, boşanmalara, çok ağır sonuçlara gidebildiği için önermiyoruz. Hani ya birlikte eş terapisi alacaksınız, çift terapisine gideceksiniz, ya eşiniz tedaviye gidecek, ya kimyasal yardım alacaksınız, ya da gerçekten rahat büyütüldüyseniz buna en başında hayır, dur diyeceksiniz. Eğer bunu yapamazsanız sıkıntı var. Buradaki en büyük sıkıntı da Türk kadının o kıskançlık algısını olumlu algılaması. Bunu olumlu algılaması çok büyük bir sorun. Yani asıl sorun Türk kadının ve erkeğinin kıskançlığa sanki ilişkiyi destekleyeceği iyi bir şey gibi bakması. Fakat ilişkiyi bozan, verimini düşüren boyuttaysa bunun adı patolojik kıskançlık. Peki sınırı nerede, ne zaman koyacağız? Nasıl koyacağız? Bu sırf kıskançlığı ilgilendiren bir şey değil. Yaşam biçimini ve beklentileri de ilgilendiren çok önemli bir şey. Bu nedenle biz bunu yarın daha uzun konuşacağız. Patolojik kıskançlık içinde konuşmayacağız. Çok soru var. O yüzden hemen sorulara doğru geçiyorum ben.
Tuğba Hanım, bir anne veya eş hiç dokunmuyorsa beyin oksitosin salgılamıyor ve kişiler mahvoluyor diyor. Evet, talep ettiğiniz ilgiyi, talep ettiğiniz teması yaşayamıyorsanız, talep ettiğiniz biçimde kişisel ilişki, o samimi temas yoksa, samimi temas, intimacy nasıl çevrilebilir? Samimi tensel temas, samimi sahiplenme, kucaklanma yoksa ne yazık ki çok ciddi sorunlar çıkabiliyor alamayan konusunda. Nuray Hanım, annemin kocası, ailesi benim istemiyorlar. Bu durum beni üzüyor. Ben ilaçlarımı düzenli içiyorum. Hasan amcanın annesi beni istemiyor. Çok karışık bir öykü anlatılmış. Hatalarımı anladım, üzülüyorum. Davranışım bozdu, içim içimi yiyor. Duygularımı Hasan amcama söylemek istiyorum. Korkuyorum. Bunları söylemeden önce Nuray Hanım, bir terapistle oturup konuşun. Çok karışık anlatmışsınız. Anlamakta zorluk çekiyorum. İfadede sıkıntı var. Hasan amcanız bizler gibi anlamak için eğitilmediğinden neyi nasıl söylediğiniz çok önemlidir. Söyleme biçiminizi bir klinik psikolog arkadaşımızla, çok güvendiğiniz biriyle olabilir bunlardan anlayan. Hatta yazılı çalışın. Ben bunu söylemek istiyorum deyin. Bunun üzerine çalışın diye size şiddetle önereceğim. Birsen Hanım, eşim evlenmeden önce kesinlikle çalışmayacaksın diyordu ve çok kıskançtı. Evlendikten sonra bir ay sonra beni işe sokmak için ferlik ferlik iş aradı buldu. Uygun yerler olmasa bile zorladı beni demiş. Bu nasıl bir yapıdır doktor bey? Şimdi tanımadığım biriyle ilgili, eşinizle ilgili yorum yapmayayım ama şunu söyleyebilirim. Eşiniz belki de size daha çok güvendi, çalışabileceğinizi yani önceden gaza geldi çalıştırmayacaksın diye yanında bulunduğu insanlar şu bu tarafından. Ama şimdi evlendikten sonra belki size güveni arttı, belki daha ihtiyaç duydu maddi konulara. Bilemiyorum. Yani siz bunu çok daha iyi değerlendirebilirsiniz. Ama tam da söylediğim şey bu. Siz mesela bir mesleğiniz var, çalışmak istiyorsunuz, hayatın içindesiniz ve partneriniz size kesinlikle çalışmayacaksınız diyor. Bunu gözden geçirmenize fayda var. Çok ciddi bir sıkıntı bu. Hani kabul edip etmemekte. Çünkü tüm benliğinizi bir kişiye göre değiştirmek kişiyi mutlu etmiyor. Sevda Hanım, herkes bu hastalığı anlamıyor. Somatoform bozukluktan bahsediyoruz. Karşıdaki kişi bunu neden anlamıyor? Çünkü Sevda Hanım, karşıdaki kişi eşiniz, sevgiliniz, partneriniz, kocanız olabilir. Ama terapistiniz olamaz. Sizi anlamak için eğitilmiyorlar. Uzlaşmak zorundasınız onunla. Belli şeyleri terapistle, doktorunuzla halledeceksiniz. Hiç kimsenin sürekli olarak eşi, hemşiresi, terapisti olamıyor.
Bu yüzden burada da bu konuyu yardım isteyin. Bunu nasıl söyleyebilirim, ne yapmalıyım? Terapi, yani doktorunuzdan bu konuda yardım isteyin Sevda Hanım. Melis Hanım, erkek arkadaşımı çok seviyorum. O da beni seviyor biliyorum. Ancak aşırı derecede kıskancım. Asla etrafta ben olması tahammül edemiyorum. Arkadaş eklemesine ya da bir bana bakmasına tahammülüm yok. Kıskanç yüzünden ilişkim bitmesini istemiyorum. Ne yapacağım? Bu konuda yardım almaya utanıyorum demiş. Sakın utanmayın. İyi ki de söylemişsiniz. Bakın yazmışsınız. Evet, yani bu kadını niye beğendin? Bu arkadaş listendeki kadın senin gönderini niye likeladı diye kıyametler kopuyor yani. Yani burada gerçekten Melis Hanım size halt etmek düşer. Benim üçüncü şahıs olan ilişkilerimi siz hiçbir şekilde sorgulayamazsınız. İlişkimize dönük değilse, yani ben o kişiye özel bir mesaj atmayacaksam, yani sınırı aşan, sosyal sınırı aşan mesajı atmadıysam buna asla ve asla karışamazsınız. Asla. İlişkinizde kaybedersiniz, yalnız ölürsünüz. Lütfen utanmayın, lütfen yardım alın. Tedavisi çok kolay. Tedavisi çok kolay yani. Lütfen yardım alın. Patolojik kıskançlık ilişkiyi mahvediyor. Fatih Bey, eşimizin çok fazla açığını yakalıyorsak ve bunu konuşarak çözemiyorsak, hiç güvenmiyor ama seviyorsak ne yapacağız? Fatih Bey, kontratı yeniden yazıp sürdürmeye çalışacaksınız. Elinizden geleni yapacaksınız. Hayat zaten kendisi bir terapi ve test. Bu testi geçemezseniz, iyi sürdüremiyorsanız iyi bitireceksiniz. İyi sürdüremiyorsanız iyi bitireceksiniz. Ama hiç güvenmiyorsanız, sürekli eşinizi test etmek, sürekli eşinizi sınavlardan geçirmek, dur bakalım o sarışına bakacak mı? Dur bakalım şimdi ne yapacak? Yani anneannemin hissiyle, annemin mantığıyla gidecekseniz zaten sürmüyor. Yani boşanma oranlarımızdaki zirvenin anlamı bu. Ayşen Hanım, bir yıllık evliyiz. Eşim işten geldiğinde dolapların içini kurcalıyor. Kirli sepetinden tutun çöpe kadar bakıyor. Telefonum hep elinde. Şiddet uygulamıyor. Bazen belli etmeden yapıyor bunları ama çok kötü hissediyorum. Her konuşma hoparlörden yapıyorum. Sana güveniyorum ama başkalarına güvenmiyorum diyor. Nişanlısı onu aldattıktan sonra ayrılmışlar ve bu duruma gelmiş. Nişanlısı onu aldatmış mı aldatmamış mı bilmiyorum. Ama zaten böyle bir yapıda hani o hissettiğiniz iş oluyor. Yani çünkü bir yıl boyunca sürekli aldatıyormuş gibi davranılıyorsanız, sürekli bunlar kontrol ediliyorsa, o zinciriniz giderek daha kısa tutuluyorsa, giderek bir gardiyana, dedektife dönüşülüyorsa ilişki kalmıyor zaten. Kişi bir an önce kurtulmaya çalışıyor ve bu yüzden de yani lütfen eşinize bu programı izletin.
Patolojik kıskançlık ilişkileri bozan çok önemli bir sorudur. Yani 10 ilişkinin birini bitiriyor demektir. En azından oranlar böyle. Yani 10 ilişkiden birini ya da üçünü bitirse korkunç oranlar. Kıskançlık zaten çok ciddi bir sıkıntı Türkiye'de. Türk erkeği kişilik testlerinde dünyada paranoid çıkıyor. Türk kadını obsesif kişilik çıkıyor. Türk erkeği paranoid kişilik çıkıyor. Türk erkeğine de kıskanmanın sevgi dolu bir eylem olduğu öğretiliyor. Yani çok ciddi bir sıkıntı bu. Lütfen yardım alın. Konuyla bağlantılı mı bilmiyorum demiş Esin Hanım. Fakat ihtiyacı olmadığı halde yalan söyleyen bir insana bunun bir sorun olduğunu rencide etmeden nasıl anlatacağım? Rencide etmeden anlatmak zorunda değilsiniz Esin Hanım. Yani bir kişi ilişkideki tutumuyla beni etkiliyorsa ona beni etkiliyorsun deme hakkım var. Yani bu çok doğal insani hakkım. Rencide etmemek zorunda değilsiniz. Bir kişinin hijyeni bozuk, ayağı kokuyorsa ya seni çok seviyorum ama hijyene daha çok dikkat etmeni istiyorum. Benim yanıma gelirken ayaklarını yıkamanı istiyorum deme hakkımız var bizim. Bizim bizi etkileyen her konuda tavır gösterme hakkımız, sınır koyma hakkımız var. Bunu söylememize rağmen bunu yapmıyorsa daha az görüşme hakkımız var. Yaşamımıza sınırlama hakkımız var. Hiç kimseyi, yani psikiyatrist değilsiniz, terapist değilsiniz. Onu anlama ve tolere etme sorumluluğunuz yok. Onunla uzlaşma sorumluluğunuz var. Bunun için iyi niyetle elinizden geleni yapın ama olmuyorsa kendinizden vermeyin. Durum budur. İsim vermek istememiş, kolay gelsin. Oğlum 1,5 yaşında ısırıyor. Ocak ayında 4 yaşında olacak. Daha önce pedagoga gitmiştik ama pek etkisini görmedik. Isırmaya devam etti. Bu yaz bir bırakmıştı. Eylül'de kreşe başladı. Artarak devam ediyor. Bir süredir at dinozor oluyor. İçinde durmuyor. Masa üstünde. Öğretmenler hiperaktivite dedi. Üstün zeka testi yaptırın dediler. Vesaire vesaire. Şimdi burada birkaç sorun var. Birincisi, pedagog diye bir meslek yok. Bu kişinin kim olduğunu, yani rehber öğretmen midir, psikolog mudur? Yani eğitimi nedir'e bir bakmanızı şiddetle öneririm. Öyle bir meslek henüz Türkiye'de çıkmıyor. Yani 1970'lerden beri öyle bir meslek yok. İkincisi, kreşe başladığında, yani ortamı değişip stresi arttığında artmış ve bu davranış bir şekilde baskılanmamış. Bu anlamda tutumunuzu gözden geçirmekte fayda var babayla beraber. Çocuğa sınır koruma davranışıyla ilgili kitaplar paylaşmıştık. Üçüncüsü, hiç yerinde durmuyor. Masa üzerinde evet hiperaktivite olabilir. Ne yapacağımıza bakabiliriz. Önlem alabiliriz. Son olarak da hiperaktif çocuk üstün zekalı çocuktur. Bir yanlış ön yargıdır.
Hiperaktivite bir torba tanıdır. Çocuklarda self-dysregülasyon, kendi iç bütünlüğünü sağlayamama, huzursuzluk vardır. Bebekken gazı vardır, çok ağlıyordur, yerinde duramıyordur, huzursuz oluyordur. Bu anlamda yardım alınmalıdır. Biyolojik eksikliklerinden başlayarak, kan tahlillerinden başlayarak, testlerinden, okul gözlemlerinden, anne baba gözlemlerinden başlayarak, ilaç kullanımı da dahil olmak üzere pek çok yöntem kullanılabilir. Ama okul ve aile manevraları genellikle yetiyor. Bu yüzden çözülebilecek bir sorun olduğunu düşünüyorum. Hemen yardım almanızı öneririm. Agit Bey, psikoz hastasıyla hangi psikoterapi yöntemi daha uygundur, işe yararlı daha yüksektir? Öncelikle psikoeğitim Agit Bey. Öncelikle psikoz nedir, hangi tipidir, ataklar nasıl gelmektedir, geldiğinde ne yapılacaktır, ilaç yan etkisinde ne yapılacaktır, akatizde ne yapılacaktır gibi. Sonra kişinin yapısına uygun, çalıştığı yere uygun, yani ben kognitif terapinin çok işe yarayacağını ya da hipnozun kesinlikle işe yaramayacağını düşünüyorum. Ama kabul ve kararlılık ve şemalar psikozlarda bile çok işe yarayabiliyor. Çünkü düşünce biçimini değiştirme üzerine psikozların da kalıpları var, ön yargıları var. Bu yüzden hayatını kolaylaştırıp stresini azaltabilir. İlişkide partnerin başkasıyla flört etmesinden ilişkiyi beslemek, bunu oyun haline getirmek yanlış mıdır? Fatma Hanım söylemiş. Bu tür çok olan bir şey Fatma Hanım. Çok zor bir soru bu. Apayrı, yani ilişkileri apayrı konuşmamız gerek. Ayrı bir kanal açmak lazım onlara. Gerçekten de ilişkilerde bir sorun varsa, karı koca ilişkisinde ya da sürekli aynı evde yaşadığınız kişiyle ilişkide, hayatınıza başka biri girdiğinde genellikle asıl ilişkideki basınç düşüyor, talepler azalıyor, suçluluk duygusuyla daha iyi davranıyorlar. Libido, kendini erkek ya da kadın hissetme arttığı için ilişkideki cinsellik kalitesi artmış oluyor. Tuhaf bir şekilde ilişki bundan besleniyor. Çok tuhaf ama ilişkilerin bu tip evlilik dışı ekstramarital ilişkilerin 3'te 2'sinde besleniyor ilişki. Çok tuhaf bir saptama bu. Ama Türkiye'de çok sık yapılıyor bu. Çok sık yapılıyor. Dünyada çok sık yapılıyor. İnsanlar, hep söylüyorum yani, ne yazık ki kültür 100 yıldır, 500 yıldır bunu zorluyor ama monogamiye, tek eşliliğe insanlar tek eşli değiller, poligamlar, çok eşliler. Yanlış mıdır? İlişkilerde yanlış ya da doğru diye bir şey yok. İyi ya da kötü diye bir şey yok Fatma Hanım. Tercih ve bedel var. Yani bu tercihin bedelleri var. Ama benim gördüğüm genellikle asıl ilişkideki kişi de bunu fark etse bile göz yumuyor. Çok ilginç ama gözüne sokulmadığı sürece göz yumuyor. Genellikle böyle yürüdüğünü görüyorum. Kerim Bey, İyi akşamlar. Kıskançlık bir başkasının kıskandığı halde güvensizlik, kendine olan güvenin yetersiz olduğu durumu ifade eder. Kıskançlık çoğunlukla dış etkenlerden kaynaklanırken güvensizlik çoğu kez iç faktörden kaynaklanır. Alzheimer ve demans grubundaki kıskançlık hakkında bilgi verir misiniz? Değerli bilginizi harcadığınız için ben teşekkür ediyorum. Haklısınız. Kıskançlığın kendine güvensizlikle çok ilişkisi var. Kültürden kaynaklananın. Çok da haklı olabiliyor. Yani kadın kendinden daha çok para kazanıyor, etrafında daha iyi insanlar oluyor. Oralarda biraz tetiklenebiliyor yetiştirişimiz gerekçesiyle. Ama patolojik düzeyde, paranoid kişilikte ne kadar kendine güvenir? Kadın yani kendini içeriye kilitlesin, bekaret kemeri taksın, kıskanıyor. Kıskanacak bir şey buluyor yani. Alzheimer, yani demans gruplarındaki patolojik kıskançlık şöyle oluyor. Doğrudan paranoya geliştiriyorlar. Zaten orada bunu hemen anlıyorsunuz. Amcam 80 yaşında, teyzem 75 yaşında beni aldatıyor diyor. Yani bu kıskançlık değil, doğrudan paranoya. Organik ruhsal bozukluğa bağlı paranoid bir hezeyan. Hemen ilaç kullanmalıyız. Kadını falan tüfekle kovalayan gördüm. Bir vakada kadını vurdu. Aşık olduğunu düşündüğü kişiyi de vurdu. Kadın öldü. Kendisi de daha sonra paranoya yani çok çok ağır sonuçlanabilir. Bu programı özellikle yapma nedenimiz bu. Yani çok ciddi sıkıntı. Mutlaka önlem alınmalı. Patolojik kıskançlık, yani paranoid psikozlar, özellikle komut halüsinasyonu olan paranoid psikozlar, paranoid şizofrenler, delüzyonel bozukluklar zararlı olabiliyorlar. Bizim tek tehlikeli hasta grubumuz. Bu yüzden çok önemli. Yani bu insanlardan boşanarak da kurtulamıyoruz. Yani hiçbir şey olmasın, siz ayrılın. 2 yıl sonra hayatınıza biri girsin, vay filan oluyorlar. Yine oluyor yani. Yani haberleri arayın. Diyarbakır'da eşinin evine el bombası atan adam var yani. Bu yüzden çok büyük sorun bu. Agit Bey, psikoz hastası nasıl bir işe çalışır, sağlığını olumlu etkiler? Çok yoğun insan teması olmayan, çok fazla uyarını olmayan, vardiyası olmayan. Bizim hastalarımızda psikoz ve afektiflerde uyku çok önemli. Yani stresi olmayacak çok fazla. Yani acil serviste çalışmayın lütfen. Poliste çalışmayın. Onun dışında bir sürü iş var yani. Bağ, bahçe bilmem ne dışarısı çok iyi geliyor. Hayvancılık çok iyi geliyor. Çok iyi geliyor yani bunlar. Çok daha olumlu etkileneceğini düşünüyorum. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Link sunum sonrasında YouTube linki paylaşılacak. Daha kaliteli bir görüntü ve daha kaliteli kayıt için 1 Aralık'tan itibaren YouTube kanalına geçeceğiz. YouTube kanalımıza abone olursanız bu nedenle çok seviniriz. Orada yayınlanacak sadece. Faydası olabileceğini düşündüğünüz kişilere lütfen gönderin.
Yarın 6'da ilişkilerde sınır koymayı konuşacağız. Onu niye ayırdım? Çünkü kıskanç olmasanız bile çiftlerin en büyük sorunu karşı tarafa sınırı nerede koyacağım oluyor. Karşı tarafa sınırı nerede koyacağım? Yani o benim anneme gelmek istemiyor, ben onunkine gitmek istemiyorum. Kıyafetinden hoşlanmıyorum, şuna hayır demek istiyorum ama dediğimde bu oluyor gibi bu sınırı nasıl koyacağızı konuşacağız. Yarın 6'da buluşmak üzere. İyi geceler, iyi akşamlar diliyorum.